Dün muhtarım telefon etti. O anda şok olduk. Yani havalara çıktık, oynadık <laughs> biraz. Yani gerçekten ağladık. Kızımı aradım heyecandan. Evimize kavuşacağım için çok mutluyum.
Vatandaşlarımızın, hak sahibi kardeşlerimizin, Kepez'de hemşehrilerimizin taleplerini tek tek yerine getirmek boynumun borcudur. Çalmadan, çaldırmadan önce Allah'ına sonra halkına hesap veren bir kardeşiniz olarak gece gündüz demeden çalışıyoruz. Sur yapı konusunda biz ranta dönük değil halka, o yıllardır altında mobilyetini satıp yengenin bileziğini bozdurup burada gecekondu alanlara, onların hakkını savunmak için geldim. üç bin dört yüz elli altı daireyi teslim ediyoruz bugün itibariyle. Bugün burada altı bin beş yüz metrekare alanda sizlerin gerçekten buradaki sur yapıda yaşayan, yaşayacak olan bütün vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu şekilde yağmurda, çamurda, güneşte kalmadan burada alışverişlerini yapabileceği güzel bir pazar yeri. altmış milyona mal olacak pazar yerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Söz Muhittin Böcek söz olarak. on beş Mart'ta pazar yerini bitiriyoruz.